Herkese merhabalar. Pazartesi sendromu da neymiş? Bak kalktım. Saçımı başımı yaptım. Şimdi dip boyası ve kaynaklarımı yenilemeye gidiyorum. Bugünkü vlogumuzun adı Eda bugün ne yaptı? Güzel bir mekan burası. Süreyya diye, Süreyya diye bir yer. Ay, çok beğendim. Sana da günaydın. Yıllardır alışveriş yaptığım parfümericim. Saç boyu merak edenler buzul sarısı kullanıyorum. Bir de kirpik yapıştırıcısı alabilir miyim? yirmi iki yıldır bu semtteyim. Çok seviyorum burayı. Durağımıza geldik. Taksi fiyatlarını indi bindi yüz lira yaptıktan sonra asla taksilere binmiyorum. yüz lira ne ayol, indi bindi kurban ederim. O yüzden halk otobüsleri artık favorim. Otobüs bekliyorum. Geldim. Yanlış otobüse biniyordum. Kabataş'tan da Eminönü'ne gidiliyor. Eminönü yazınca zannettim Beyoğlu'na gidiyor. Bazen de böyle beklemekten sinir olup taksiye binersin. Ama taksileri de indi bindi yüz çok yaptılar ya. Nasıl insanlar? Yani tabii herkes me- mecburen metro, otobüs bekliyor, metro kullanıyor. Ah, yapacak bir şey yok. Yılbaşından sonra tekrar zamlanacakmış. Hayat. Ay gitti yüz lira sabah sabah. Ay gitti yüz lira, gördünüz mü? Nasıl canım acıdı, içim acıdı. Aa. Cimri de değilim anam, niye böyle? yirmi yıllık kuaförüme geldim. Beyoğlu'nun en eski ve en iyi kuaförlerinden birisi. Bence tek birincisi yani. Çok seviyoruz. Biz bir aileyiz onlarla. Allah uzun ömürler versin. Başımızdan eksik etmesinler inşallah. Dip boyası için hazırlık. Ay bu dip boyasını hiç sevmiyorum. Buz gibi. Dip boyası, dip boyası en acı boya imiş. Evet, saç kaynağının ilaçlanmasını görüyorsunuz. Silikonla şöyle kaynaklarımız hazırlanıyor.
Valla sigortam ben yok. İyi mi üstünde benim?
Yok, gayet iyi böyle, güzel.
Bilenler bilir. Hülya ablada işimiz bitti. Ne güzel oldu. Boyamız, dip boyamız, saçımız. Hadi görüşürüz. Taksiyle geldim, otobüsle dönüyorum. Havanın güzelliğine bak. Bir açıyor bir kapıyor. Ay ay ay. En mutlu olduğum yerlerden birisi.
Hello Eda Sultan.
Hello.
Şişli'nin göz bebeği prensesi.
Teşekkür ediyorum tatlım. Aa, ünlü olmak çok zor. Sevgiyle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.